Selam queenlerim. Bugün sizlerle birlikte, tabii benim kanalım değil ama ben böyle başladım yine de. Evet arkadaşlar, bugün kendime bir challenge sunacağım. Ve bu challenge'ı annemle babama haber vermedim. Sadece kardeşlerim biliyor ama onların bana yardım etmemesi gerekiyor. O yüzden annemle babama da bildirdim videodan önce. Bilmiyorlardı ama bildirdim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok ama çok ne böyle böyle çok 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 heyecanlandırıyor bizi derseniz, şey arkadaşlar, ben bugün yirmi dört saat tek odada kalacağım, başlıktan da gördüğünüz gibi. Sadece bu odada ve hemen challenge'ımıza başlamak istiyorum. Gerçekten çok meraklıyım. Acaba challenge iyi gidecek mi? Kendim bu odayı kilitleyemem. Suyum yok yanımda. Şimdi gidip su alsam mı? Neyse, su ihtiyaçlarını falan falan karşılayacaklar. Biliyorlar, doğru. Neyse arkadaşlar, hem kötü bir challenge oldu yani, ne bileyim, kötü bir challenge oldu gibi ama kötü oldu yani, ne yapayım ben şimdi, nasıl yapacağım bilmiyorum. Annem babam da gerçekten çok şeydi şimdi yani. Ay bu kız şimdi yirmi dört saat tek odada nasıl kalacak ya? Şimdi ben çok merak ederim kızımı, canım kızım ya. Neyse artık kendi başının çaresine bakar herhalde. Ay ben kızıma güvenemiyorum. Bu kızım nasıl kalacak tek başına ya? Ben kesinlikle olmuyor. Güvenemiyorum kızıma. Gerçekten güvenemiyorum. Gideyim de kıyafetleri değiştireyim bari. Kendini daha rahat hissetsin. Kızım. Videoyu başlattım mı? Başlattım anne. Çok meraklanıyorsun. Evet kızım, meraklanıyorum. Bari kıyafetleri değişelim de. Şu benim üstümdekiyle senin üstündekini de rahatla, tamam. Sağ ol anne. Bir şey değil kızım. İnşallah başının çaresine bakabilir. Çok merak ediyorum. Acaba başının çaresine bakabilecek mi? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi annemgil çok meraklanıyor. Ee, şimdi yirmi dört saat odada kalma o zaman başlasın. Bu arada mesaj arıyorlar. Alo efendim, ne oldu? Ay açamamışım. Efendim ne oldu? Kanka yirmi dört saat odada kalma videosu bitti mi? Kanka videoya daha yeni başladım. Tövbe tövbe. Ya nasıl? Ben de geleyim.
Tamam sen de katıl hadi, bekliyorum. Yes, geliyorum ben. Kapının önündeydim zaten. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi çok korkuyorum. Geldim. Hoş geldin. Tamam hadi başlayalım o zaman. Hadi başlayalım. Evet şimdi o zaman yirmi dört saat tek tek odada kalma başlasın. Evet challenge'ımız başladı. Artık odadan çıkamayız. Çıkan elenir. Ee, iki kere tuvalete gitme hakkımız var. Kaç olsa ki? İki olsun evet. Yahoo, hayır olmaz. Tamam tamam hadi üç olsun. He, çok üzüldüm ha. Hadi. Yes. Hadi o zaman. Şimdi su ihtiyacımız olduğunu da söyleyeceğiz. Bize suluk getirecekler. İki de yemek yeme için çıkma hakkımız var. İstersek benim telefonumdan ararız, yemeği getirirler. İstersek de dışarıda birazcık üç dakika ya da beş dakika boyunca böyle ya da dört dakika boyunca işte hava alırız. Olur mu? Bence olur. Tamam o zaman. Hadi o zaman başladık. Telefonu kapatayım. Şimdi benim burada bilgisayarım var ama bilgisayarın şeysi çıkabilir. Şimdi istediğimiz zaman kıyafet değiştirebiliriz. Biz kuzen olduğumuz için aynı bedeni giyiyoruz biliyorsunuz. Bu boş. Bunu istersen kullanabilirsin ama. Bunu zaten bana verecektin. Çünkü senden almıştım o gün. Neyse kamerayı ben şuraya sabitleyeceğim. Buradan her açıyı çekiyor zaten. Bu da benim okul çantam. Arkadaşlar bakar mısınız şuna? Bak şimdi arkadaşlar. Bunu benim yanımda oturan kız bana vermiş. Arkadaş olmak ister misin yoksa arkadaş olmak istemez misin? Neyi işaretleyeyim bakayım. Sinir oldum bak. Bu arada içinden konuşuyor. Şimdi ben göstereyim mi? Bak ben kırık kalbi boyayım da görsen kimse kuzenleri ayıramaz, tamam mı? Kesin beni ayırmaya çalışar. Kızın adını sorayım da kim olduğunu öğreneyim. Kızın adı ne? He he, kızın adı ne? Kızın adı Melis. Evet, evet, evet. Oo, beni kankamdan, kuzenimden ayırmaya çalışan kız o. Evet. Şimdi ben bunu kırık kalp boyayacağım, görecek. Hehehe. Ne boyayalım? Ee, kırık kalbi boyayalım. Neden? Sen boya. He tamam. Hayır kırık kalp. Heh tamam. Dur bekle bakayım. Şunu iyice üstünden geçelim de kimse silemesin. Bir dakika. Ama neden?
Neden sinirlendin şimdi ki ya? Sen o kızı bilmiyor musun? O kız seninle beni ayırmaya çalıştı. Kankamlardan ayırmaya çalıştı. O yüzden seninle ayırmaya çalıştı beni. O yüzden. Allah Allah, böyle ben bilmiyordum. Gerçekten özür dilerim. Onun verdiği bir şey var mı sana? Evet var. Ne var? Bu kalem var. Hangisi göster? Hangisi? Şu kalem. Aman bu kalem. Bütün renkleri var ama çok seviyorum. Bunu çöpe atıyoruz. Hatta kıralım, sonra da onun çantası. Şey yapalım. Aklıma dahi ne geldi, senden korkuyorum. Yani korkuyorum senden. <laughs> Senin bir kale, senin bir tane ya senin telefonunu onun çantasına koyalım ve o çalmış gibi olsun. Neden bunu yapalım ki? Hmm, yapacağız işte. <laughs> Çok eğlenceli olacak. Ee, tamam o zaman yapalım. Zaten gıcık bir kıza benziyordu. Çöpe dağıtacağım bunu. Ee, Mira gel bakayım. Ablam çağırıyor. Ne oldu ablacığım? Şunu çöpe atar mısın? Tamam abla, atayım. Anne. Aman baba. Ne oldu kızım? Şunu çöpe atar mısın? Tamam. Ay. Devam edeyim oynamaya. Lia. Ne oldu? Şunu çöpe atsana ya. Tövbe, tamam atayım. Verin. Şu camdan aşağıya atayım da orada çöp vardı. Orası artık alır. Basket yapacağım. Hop atıyorum ve atacağım. Hop. Attım, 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 attım. Heh, tamam attım. Çok iyi oldu. Um, neyse şu anda o kadar mutluyum ki ağlayacağım. Şimdi kız ne kadar ne kadar da şey olacak şimdi. Ay evet ya, kızın çantasını atacağız. İnşallah onu okuldan atarlar ya. Amin. Zaten başka kankalarımı da ayırmaya çalıştı benden, fark ettim ama iyi bir kızlar ya dedim, neyse. E şimdi biz yirmi dört saat akşama kadar ne yapacağız? E telefona bakalım, tablete bakalım. Tamam, ben buna bakayım, sen de buna bak. Tamam.
Hadi gel bakalım. Sen na- nasıl bakacağım? Ben ayakta bakacağım. Senin yatağında bakacağım ben. Ben buradayım. Tamam, ben de burada bakayım o zaman. Ya da ben telefona bakacağım. Oh. Evet, evet. Ve elli dokuz altmış. Çocuklar. elli dokuz altmış çocuklar, bitti süre. Çıkabilirsiniz. İnşallah bir şey olmamıştır. Koş koş koş. Ares, aman Atilla koş. Evet, koş. Acaba bu çocuklarımız uyumuş mudur? Bakalım bakalım. Onlar da uyumuş çocuklar. Uyumuşlar. Gördüm. Ee, ne yapacağız? Bari bir öpücük kondurup gidelim ama şeyi gönderelim annesi için. Annesi çağırır şimdi. Tamam, ben, ben arayayım. Alo Dila, Dila, Dilara. Ne oldu? Senin kız uyuyakalmış, biz uyandıralım da gönderelim. Yok abla, gerek yok. Bir yeriniz varsa yatabilir orada. Tamam, olur o zaman. Uyandırmayalım. Uyandırmadan nasıl yapacağız? Tamam, biz ayarlarız. Hadi görüşürüz abla. Görüşürüz. Bakalım. Tamam, şimdi şöyle yapacağız. Ee, ne yapacağız? Şimdi kız, kız, ım, dil, e, Isabella'yı aşağıya koltuğa yatıracağız. E bizim kız da yatağına mı yatıracağız? Evet. Isabella'yı uyandıralım. Isabella, Isabella. Ne oldu teyze? Gitme vaktin geldi. Bir tane uyuyakalmışsın. Aa, tamam. Alayım ben şunları da. Hep hep böyle ellerinizde tabletler, telefonlarla uyumuş kalmışsınız ya. Neyse. Ben de o zaman şey Yusra'nınkini alayım. Tamam. Gel bir tane, hadi hadi. Sana pijama bulalım, gel. Bir taneciğim. Uyudun mu? Resmen uyuyacak şimdi. Hemen hızlı olmalıyım. Tamam, bak güzel oldun. Şunu da çıkart. Aferin, hadi gidelim.
Teyze ne oldu? Ay. Teyzesinin gülü, sen aşağıya koltuğu açamazsın, ben açayım, ben de geleyim seninle. Arkadaşlar bu arada burayı ben yeşil ekran <laughs> yaptım için böyle oldu. Burayı düzelteceğim. Hadi bir tanem gel uyu. Şurayı ben sana açayım. Şurada iki tane de şey var. Teşekkürler teyze. Hadi bir tanem sen uyu. Çocukların oyuncak odası da iyice dağılmış ya. Şuna bak ya. Allah Allah, şuna bak. Her yeri dağıtmışlar vallahi. Aslında toplu ama yani onlara kızacak bir şey arıyorum. Neyse. Ay. Şimdi gidiyoruz. Kış kış. Heh, bu kasetleri şuraya koyacaktım. Şunu açayım da çocukların çizgi filmi sabah hazır olsun. En sevdikleri. Gidelim. Aa, na, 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 na. Kızımız da. Öhüm öhüm. Atilla, niye çocuğu yatırmadın? Unuttum. Gel kız. Uyandırmışsın çocuğu, yatırmamışsın ya. Kızım günaydın. Ne günaydın ya. Yürü gel gel ya. Sinir ettin beni. Benim üstümde zaten pijamam var. Şimdik. Şimdik ne ya Atilla? Bilmezsin sen. Ay. Gözümü çıkartmayı unuttum. Evet, çok akıllıyım. Hadi yat artık ya. Tamam bir dakika Atilla, Allah Allah. Bebişime şunu giydireyim de bebişim şimdi gece üşür. Ay.